Selamünaleyküm arkadaşlar. Örgü Merakı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğumuz bu güzel lif çiçeklerinin anlatımını yapmaya çalışacağız. Bu şekilde isterseniz inci dikerek ekleyerek, hani orta kısmına detay ekleyerek, isterseniz sade olarak kullanabilirsiniz. Ben şöyle göstermelik koydum. Yarım inci yapıştırabilirsiniz. Bütün inci dikebilirsiniz. Bu şekilde. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup destek olun diyorum arkadaşlar. Şimdi nasıl yaptık çiçeğimizi hep birlikte izleyelim. Evet, ben mavi ip ve 2 milimlik tığ kullanıyorum yine. Tığ numarası elinizin örgüsüne göre değişebilir. 2 milimden 9 numaraya kadar. Şöyle bir zincir çektim. Ya başlangıcı yaptıktan sonra ilk zinciri gevşek çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. En baştakine dönüp batıyorum ve sabitledim. Uzattım ilmeğimi. 2, 3, 4, 5. 5 kere sardım. Fıstığı topladım, sabitledim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar sardım. Yuvarlağa battım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Biraz dolgun olsun diye 5 defa sarıyorum. Topladım. Sabitledim. 3 zincir çekiyorum. Bu şekilde 8 tane fıstık yapalım. 8 tane oldu fıstığım. 3 zinciri çektim. En baştaki fıstığın tepesine batıp sabitliyorum. Hemen yandaki zincirin arasına ilmek kaydırdım. Sabitledim. Tekrar uzatıyorum. 1, 2 defa doladım. İkisini birlikte aldım. İkisini birlikte aldım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi aldım. 1, 2 kez doluyorum. İkisini birlikte çıkardım. İkisini birlikte çıkardım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aldım. Uzattım. İkinciyi doladım. İkisini birlikte çıkardım. Kalan iki ilmeği de birlikte çıkardım. 3 oldu. Bu şekilde 5 tane yapacağız. Dördüncü, Ve beşinci. Bir zincir çekiyorum. Uzattım birazcık, yarısı kadar. Başında da sonuna da bir zincir çektim. Dibine batıyorum. Sabitledim. Yandaki boşluğa geçiyorum. Sabitliyorum ipimi ve uzatıyorum. Şuraya bir zincir çekelim. Sabitlemedik. Uzattıktan sonra yine bir, iki defa doladım. İkisini çıkardım. İkisini çıkardım. Zincir çektim. Bu şekilde 5 tane yapacağız her bölüme. Üçüncü, dördüncü, ve beşinci. Bir zincir çektim. Biraz uzatıp bir zincir daha çektim. Oraya bir örümcek yaptım. Hemen alta iniyorum. Sabitliyorum. Yan tarafa geçip bu şekilde devam ediyorum. Ara boşlukların hepsini bu şekilde yapıp tamamlayalım. Evet, son bölümü de yaptıktan sonra şöyle arka kısımdan kestim ipi. Şu yapraklarımızı da en son olarak düzeltip çiçeğimizi tamamlamış olalım. İsterseniz bu şekilde, isterseniz üzerine inci dikerek kullanabilirsiniz. Ben dikmedim. Benimki yarım inciydi. Şöyle göstermelik koydum ama yuvarlak bütün incileri dikerek de görüntüyü değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İnşallah beğeneceğiniz bir çalışma olmuştur. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz abone olup destek olun diyorum. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.